Torunlar Gıda oldu. Şimdi son elemeli tur için zarflar dağıtılıyor. Bu arada son elemeli tura açık arttırmadan önceki son elemeli tura girilirken İhale Komisyonu Başkanı İbrahim Halil Kırşan'dan katılımcılara bir uyarı geldi. Fiyatların birbirine çok yakın ve dengeli seyrettiğini, o yüzden de dikkatli olunmasını istedi. Bu da aslında açık arttırma öncesi 5. tur son derece önemli bir tur. Çünkü bu noktada ihale dışı kalan açık arttırma sürecine dahil olamamış olacak. Rakam 1 milyar 167 milyon dolar, 630 milyon dolarla başlayan ihalede 1 milyar 167 milyon dolarlık bir rakama ulaşıldı ve Torunlar Gıda ihale dışı kaldı. Şu ana kadar ihaleden elenenler IC İştaş, Zorlu Holding, Torunlar Gıda, Cengiz Kolin Limak Ortak Girişim Grubu. 6 şirket şu an yazılı tekliflerini veriyorlar. 5. elemeli turda tamamlandıktan sonra sadece elenen şirket açıklanıyor olacak. İhale komisyonu en yüksek teklifi açıklamayacak ancak açık arttırmaya başlangıç tutarını kamuoyuyla paylaşacak ve bu noktadan sonra da bir açık arttırma aralığı verilecek ve açık arttırma süreci de böylece başlamış olacak.
Evet, Zerrin Elçi son durumu aktardı. Rakamlar birbirine yakın ifadesi İhale Komisyonu Başkanı'nın dikkat çekiciydi. Torunlar Gıda elendi. 1 milyar 167 milyon dolar. Buyurun Emre Bey.
Evet. Beklentilerle, hesaplarla örtüşen bir ilerleme var. Bu gerçekçi fiyatların ortaya koyulduğunu görmemiz açısından sevindirici bir tablo.
Evet.
Burada bir sonraki turda ihale komisyonunun da yine daha önceki ihalelerdeki yaklaşımını dikkate aldığımız zaman çok da bu rakamlardan farklı, da yüksek bir açık arttırma başlangıç tutarı belirlemeyeceğini tahmin ediyorum.
Evet.
Dolayısıyla evet.
İzleyeceğiz bakalım. 5. elemeli turda nasıl bir tablo ortaya çıkacak? Rakam açıklanmayacak ama açık arttırmaya geçilecek. Profesör Doktor Osman Sevaioğlu'na da soralım. Hocam nasıl değerlendiriyorsunuz gidişatı? 1 milyar 167 milyon dolar en yüksek rakam olduğu 4. elemeli turda.
Şimdi yavaş yavaş 1 milyar 380'e doğru geliyorlar. Şimdi bir gerçek var, o da şu: firmalar 2 yıl öncesine göre daha kolayca kredi bulamıyorlar. Hiçbir firma kolayca kredi bulamıyor 2 yıl öncesinde olduğu gibi. Artık bankalar güvenilir projelere, güvenilir firmalara kredi veriyorlar. Yani proje kredilerini de vermiyorlar artık. Yani firma kredileri veriyorlar. Yani bugün ihaleye giren firmalar aslında projelerinden dolayı değil, ticari itibarlarından dolayı bu kredileri alıyorlar. Şu anda kredi bekleyen 100 milyar dolarlık proje var Türkiye'de. Yani herkesin elinde proje var ve bunları fonlamak istiyorlar. Ve kolay değil.
Dün otoyol ihalesi sonuçlandı mesela 5 milyar dolarlık. Şimdi bu ihalelerin hepsi para ve unutmayın ki Türkiye sadece bu ülkelerden birisi. Ve çok daha cazip şartlarla proje sunan ülkeler var. 100 milyar dolar çok büyük bir para ve şu anda gördüğümüz durum bunu gösteriyor. Firmalar kolayca kredi bulamıyor. Varılan nokta doğru ve sağlıklı. Emre Bey'in söylediği gibi. 2 yıl önceki rakamlar doğru ve sağlıklı değildi. Şimdi İngilizce'de bir söz var, iktisatçılar kullanıyor. Winner's curse diyorlar. Yani kazananın laneti. Kazanan kazanma hırsıyla ihalede öyle bir rakam veriyor ki sonunda o verdiği rakam onun başının belası oluyor. Geçtiğimiz 2 yıl önce böyle oldu. Biz bu ihalelerde söylemiştik zaten 2 yıl önce. Bu ihaleler sağlıklı değil demiştik. EÜD Başkanı Önder Karaduman da söylemişti. Ben de söylemiştim ve maalesef vardığımız nokta doğru çıktı. Keşke çıkmasaydı. Bugün varılan nokta doğru. Yani yüksek rakama ulaşmak önemli değil. Ödenebilir rakama ulaşmak önemli.
Peki hocam, yüksek rakam değil ödenebilir rakam olsun diyorsunuz. 1 milyar 167 milyon dolar. Daha önce Osman Sevaioğlu 1 milyar 380 milyon dolarlık bir beklentisi olduğunu söylemişti. Bakalım 5. elemeli turda dan sonra açık arttırmada nasıl bir tablo söz konusu olacak? Rakamların birbirine çok yakın olduğunu da belirtmişti. Az önce İhale Komisyonu Başkanı İzmir Manisa bölgesini kapsıyor. Gediz Elektrik Dağıtım ve Türkiye'nin 3. büyük elektrik dağıtım ihalesinin şu dakikalarda gerçekleştiğini söyleyelim. Gempa Telekom, Enerjisa, Elsan Tümaş, Karaçay Ortak Girişim Grubu, Park Holding, Fernas İnşaat ve Çalık Enerji şu anda ihale salonunda ihaleye devam eden şirketler, firmalar, gruplar olarak sıralanıyor diyelim. Firmalar kolay kredi bulamıyor dedi az önce Osman Sevaioğlu. Bankalar kredileri güvenilir firmalara veriyorlar, projelere değil ifadesinde bulundu. Şimdi geride kalan firmalara baktığımızda enerji sektöründe aslında faaliyeti bulunan firmalar ama daha önce başka ihalelerde de teklifleri olmuştu. Bu anlamda değerlendirdiğinizde hani geride kalan firmaları nasıl bir tablo gözüküyor ortada? Gempa Telekom, Park Holding, Enerjisa, Fernas İnşaat, Çalık Enerji, Elsan Tümaş Karaçay Ortak Girişim Grubu.
Bu firmaların tamamının enerji piyasasında tecrübeleri var. Bazı firmaların elektrik dağıtım varlıkları nedeniyle bu alanda da tecrübeleri var. Bazı örneğin
Beşinci ve son elemeli turun tekliflerini açtırıyorum.
Evet, şu anda zarflar açılıyor. Biraz sonra rakamı da duyacağız.
Evet.
Buyurun.
Örneğin Gempa elektrik dağıtımında elektrik dağıtım varlığına sahip olmamasına rağmen grup şirketleri Agdaş aracılığıyla doğal gaz dağıtımında tecrübe sahibi olan bir şirket. Elsan Tümaş Karaçay'ın Denizli, Muğla şehirlerini kapsayan Aydem bölgesinde bir tecrübesi olduğunu söyledik. Çalık EDAŞ'ın Uludağ ve Çamlıbel dağıtım bölgelerinde bir tecrübesi var. Enerjisa Başkent Elektrik Dağıtım AŞ'nin sahibi pozisyonunda bir büyük bir bölgede işletmecilik tecrübesi olan bir firma. Dolayısıyla şu anda enerji piyasasının dışında gelişen bir dinamik gözükmüyor.
Evet. Yani bu ihaleyi kim kazanırsa kazansın, kalan firmalara baktığımızda, yani ihaleyi kazanabilecek firmalara baktığımızda aslında bu sektörde tecrübeli şirketler ve firmalar var. Dolayısıyla hani biz BEDAŞ'la ilgili öyle bir yorum yapmıştık. Hani bu alanda tecrübe sahibi olursa daha iyi olur demiştik.
Evet. Evet.
Bu geride kalan firmalar bu anlamda da tecrübeli ve işi götürebilecek firmalar gibi gözüküyor elektrik dağıtımı tarafında. Peki rekabet konusu da zannederim konuşulacak. Cengiz Kolin Limak'tan bugün gelen açıklamaya baktığımızda aslında rekabet açısından bir çekincemiz yok dediler. AYEDAŞ ve Toroslar EDAŞ'a ilgilerinin sürdüğünü belirttiler. BEDAŞ'ı ve Akdeniz elektrik dağıtımı aldıklarını biliyoruz. Ancak bu son ihaleye Gediz Elektrik Dağıtımı'nda açık arttırmaya katılmadılar. Rekabet açısından bakıldığında hani şu andaki durum herhangi önümüzdeki dönemde bir pürüz süreçte yaşanır mı, yoksa dedikleri gibi hani rekabet açısından bir olumsuz durum yok gibi mi gözüküyor?
Burada elimizdeki tek gösterge Rekabet Kurumu'nun 2010 yılındaki ihalelerle ilgili devir sürecinde almış olduğu yatay entegrasyonla ilgili bir pay sınırlaması kararı var. Bu kararı baz alarak bir yorumda ve tahminde bulunabiliyoruz. Bugüne kadarki göstergeler Kolin, Limak, Cengiz Ortak Girişim Grubu'nun bu sınırlara yaklaştığını gösteriyor. Geri kalan
Değerli katılımcılar, sayın basın mensupları, 5. elemeli turun sonunda en düşük teklif vererek elenen teklif sahibi Çalık Enerji Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. İhale komisyonumuzun belirlediği açık artırmaya başlangıç rakamı 1 milyar 228 milyon ABD doları, arttırma ağırlığı 3 milyon ABD doları ve açık artırma süresi 1 saat. Şimdi açık artırmaya kalan teklif sahiplerini açıklıyorum. Birinci sırada Elsan Tümaş Karaçay Ortak Girişim Grubu.
Üçüncü sırada Fernas, pardon ikinci sırada Fernas İnşaat Anonim Şirketi. Üçüncü sırada Enerji Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi. Dördüncü sırada Gempak Telekomünikasyon ve Ticaret Anonim Şirketi. Beşinci sırada da Park Holding Anonim Şirketi. Şimdi teker teker teklif sahiplerine soruyu yönelteceğim. Elsan Tümaş Karaçay Ortak Girişim Grubu 1 milyar 228 milyon ABD doları.
1 milyar 231 milyon ABD doları.
1 milyar 231 milyon ABD doları. Fernas İnşaat.
Bir mola alabilir miyiz başkanım?
Buyurun.
Açık arttırma süreci nihai pazarlık görüşmelerinde başladı. 1 milyar 228 milyon dolarla açık arttırma başladı. 3 milyon dolarlık bir arttırım aralığı belirlendi. Açık arttırmaya kalan 5 firma ise Elsan Tumaş Karaçay Ortak Girişim Grubu, Fernas İnşaat, Enerjisa Elektrik, Gempa Telekomünikasyon ve Park Holding oldu. Ve ilk arttırımı yapan Elsan Tumay Karaçay Ortak Girişim Grubu oldu. 1 milyar 231 milyon dolarla ve Fernas'a sıra geldiğinde Fernas mola için dışarı çıktı. Şimdi moladan geldiğinde Fernas teklifi arttıracak mı 3 milyon dolar daha, yoksa ihaleden çekilecek mi, bunu öğreneceğiz.
Evet, Fernas İnşaat mola aldı. Biz de bir mola verelim, kısa bir ara verelim. Tekrar birlikte olacağız.
Vodafone'da acayip ekonomik akıllı telefonlar var. Buyurun bakalım.
Hep onu istediniz, hep bu fırsatı beklediniz. Ve karşınızda maksimum yeteneği minimum fiyatıyla yeni Samsung Galaxy S3 Mini. Tarifenize ek ayda 5 liradan başlayan fiyatlarla Vodafone cep merkezlerinde.
Aytemize uğrasana, performansı optimumda. Aytemize uğrasana, tasarruf.
Aracınızın Aytemiz'e gelmesini beklemeyin. Siz getirin. Optimum performans ve tasarruf yakıtı alın. Daha az yakıtla daha çok yol gidin. Tasarruf Optimum'da, Optimum Aytemiz'de.
Fendi Fendi pour homme.
En iyi yönleriyle Almanya, Kuzey Ren-Vestfalya. Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaleti, Türk firmalarını Avrupa'nın merkezine ticaret ve yatırım yapmaya çağırıyor. NRW Invest İstanbul ofisimizde hizmetinizdeyiz.
Bu kış soğukları kapıda bırakın. Mitsubishi elektrik kalitesiyle ısının. Mitsubishi elektrik klimalar şimdi çok özel fırsatlarla tüm Klima Plus yetkili bayi ve satış noktalarında.
Türkiye gerçek Forex'le tanışıyor. ALB Menkul Değerler. Çok yakında.
Evet, bir dünya yanı başınızda Maslak, size özel metro istasyonu ve baştan sona çığır açan eşsiz bir mimari. Burası başka bir İstanbul. Vadi İstanbul.
ATIG'den kazancınızı katlayacak fırsatlar. Forex işlemlerinizde gerçek derinlik ve artan karlılık, altın hareketlerine anında işlem fırsatı. Hepsi sabit ve düşük spread, slipajsız işlem farkıyla ATIG'de.